Arkadaşlar, e, Vaillant kombimin e, pompası arızalıydı. Gürültülü olarak çalışıyordu. Vaillant servisinde e, sekiz yüz lira pompaya, iki yüz lira da e, servis parası bin lira istediler. Normal e, kombi servisinde de altı yüz lira pompaya, yüz lira da işçilik, yedi yüz liraya istediler. Ben de kendim videodan videolardan baktım nasıl değiştirileceğine. İnternetten sipariş ettim. üç yüz liraya pompayı aldım. Ee, ve şimdi orada da e, değiştirilmesini e, öğrendim. Şimdi e, değişimini yapacağım. E, beraber nasıl yapıldığını e, görelim. İlk önce e, ilk başlamadan önce kombinin içerisindeki suyu e, tamamen boşaltmak gerekiyor. Çünkü e, pompayı söküp alırken e, içerisindeki kalan su şurada bulunan anakartın ıslatması e, tehlikesi olacağından e, içerisinin tamamen boşaltılması gerekiyor. Ben boşalttım kombiyi. İkinci olarak ve en önemli şey yapılması gereken kombinin elektrik e, bağlantısını kesilmesi lazım. Hem buradan hem de e, buradan kapatıyoruz. Ondan sonra yapmamız gereken sadece dört tane vida var. Bu vidaları söküp arızalı pompayı oradan alacağız. Ee, bunun için de yine her halükarda içinde su kalmış olabileceği için anakartı ıslanmaması için bir havluyla anakartın üstünü e, örtmekte fayda var.
İnternetten aldığım motorda almadan önce uyumlu olup olmayacağını sordum. Uyumlu olan olacağını söylediler. Ee, genelde hemen hemen aynı. Sadece ufak bir iki değişiklik var. O da internetten aldığım motorda şu arka kapakta bu e, bitişik geliyor. Bize şu kısım lazım değil. Onu motor e, kısmını ayırdım. Evet, motoru ayırdık. Burada bir dikkat edeceğimiz bir şey. Evet, içindeki pası görüyorsunuz. Ayrıca çıkan içi de tamamen paslanmış. Biraz sonra onu da sökeriz. Ee, önce bir iyice pompanın içinin temizliğini yapıyoruz. Bunun üstünde motor bağladığımız contayı çıkartıyoruz. Kendi üzerinde gelen conta var, onu takacağım.
E, aldığım motorla bunun arasında ufak bir fark var. E, şöyle. Bunun aldığım üstünde direkt jack var. Anakarttan gelen jack buraya bağlanıyor. Ee, bunun üstündeki orijinalinkinde de anakarttan gelen şeyi burada jack yapmamışlar. Direkt e, şuradaki bir kart kısmı var. Buraya bağlantıyı yapmışlar. Onun için de e, orayı söküp oradan değiştirmemiz lazım olacak. Nasıl sökülüyormuş bu? Evet, ufak bir e, değişiklik e, yapmamız gerekiyor. Bu orijinal üzerinden çıkan e, pompa. Bu orijinal pompada e, şu kayışı e, direkt e, şeye bağlamışlar. E, içerisindeki e, üstündeki şeyin e, içerisinde jackları direkt içine bağlamışlar. Yalnız hangi kablo mavi, e, kahverengi ve topraklık olan e, yeşili sırasını çok iyi bilmek lazım. Ona göre şuralardan bunu eskisinden çıkartıp e, yenisinde jack yapmışlar direkt buraya. İçerisine bağlamaya gerek yok. E, o çıkarttığımız kabloları sırasıyla e, şuradaki e, şeylere kahverengi kahverengiye, maviyi maviye ve sarıyı sarıya, yeşili yeşile bağlıyoruz. Ondan sonra bir sağlam olması açısından, oynamaması için şöyle yine de bir bantlayalım.
Evet. Bağladıktan sonra tekrar bunu yerine yerleştiriyoruz. Kabloları tekrar eski yerlerine yerleştirip ondan sonra bunun kapağını bu şekilde kapatıyoruz.
Ne fırladı hocam?
Evet, kablomuzu bağladık. Yerine yerleştirdik. Şuradaki contayı unutmuyoruz. Ondan sonra yerine monte edeceğiz.
Bunlar yenileri.
Önce hafif hafif vidaları tam sıkmadan oynamaması için yarım sıkıştırıyoruz.
Evet, malzeme döküm malzeme olduğu için vidalamanın olduğu yer çok fazla kuvvet denemesi yapmadan hafifçe sıkıştırıyoruz. Evet, ondan sonra anakart üzerindeki söktüğümüz kabloyu yerine jackını anakart üzerinde takıyoruz. Yerine yerleştiriyoruz. Ondan sonra anakartın kapağını kapatıyoruz. Evet, işlem. Şimdi şuraya ışık tut bakayım. Işığını tutun. Yani burada bir e, ayar yeri var. Bunun e, kaçta olduğunu, önceki kaçtaysa üç kademeli. Şurada bir, iki, üç. Önceki üçtü. Üçüncü kademede bağladık. Evet, bağlantımız bu kadar. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Eğer kapatmadan önce bir <coughs> e, tekrar kombiye su basmamız lazım. Herhangi bir kaçak var mı? E, onu önce.
Evet. Pompanın montajını yaptık. Şimdi denemek için su basıyoruz. Kombiye tekrar. Su basarken herhangi bir sızıntı var mı kontrol ediyorum. Gözükmüyor. Su yavaş yavaş basıyor. Bir buçuk bara kadar <clears throat> bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz kadarıyla herhangi bir sızıntı yok. Pompada. Tabii şu anda sadece su basıyoruz. Yük, yük binmediği için yine belli olmaz, çalıştırıp su basma esnasında kaçak var mı onu da kontrol etmek lazım. Evet. Suyu bastık. Şimdi son bir kontrol yapıp şöyle ondan sonra elektriği açıp deneyeceğiz. Herhangi bir şey yok. Bakalım, açalım.
Su ısındı bayağı.